Melon tag oluşumu.
La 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 la. Bugün çok güzel bir gün. Gezelim, dolaşalım, gezelim, parka gidelim. Gidelim, gidelim, parka gidelim.
Şimdi sen buraya gel. Senin işini bitireceğim.
Du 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 du.
Al sana.
Du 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 du.
Al sana. İşini bitirdim. Sen beni tanımıyordun. İşte senin işini bitireceğim.
Hayır, sen kimsin? Neden bana zarar vermek istiyorsun? Bana neden böyle şeyler yapıyorsun? Yapma lütfen.
Hayır, sen beni tanımasan bile ben seni tanıyorum. Ve işini bitireceğim dostum. Tamam mı?
Ne dostumu? Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum bile.
Ben tanıyorum ama şimdi işini bitireceğim. Vaa! Al sana. Al sana.
Aa, neden yaptın bunu bana? Neden bunu yaptın bana? Senin Allah belanı versin.
Ha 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 ha. İşte işini bitirdim. Artık kimse bunun işi, benim işimi bitiremez. Şimdi bunu başka bir şeye dönüştüreceğim. İşini bitirdim. Ha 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 ha.
Başladık.
İşini bitirdim, gördün mü? Ve gördüğünüz gibi başka bir şeye dönüştürüyorum. Bacaklarını vücudundan ayırdım. İşini bitireceğim dostum. İşini bitireceğim. Sen kimsin? Neden beni dönüştürdün? Ben seni tanımıyorum. Hayırdır lan? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Benimle lan diye konuşamazsın. Ne diyorsun sen? Al sana. Al. Benimle düzgün konuş. Seninle düzgün konuşmayacağım lan. Seninle düzgün konuşmayacağım. Hayır, sen kimsin? Al sana. Al. Al. Böyle ayaklarıma kapanacaksın.
Başladık.
Sen benim güçsüz bir olduğumu düşünüyordun demek. Ama senin işini bitireceğim
Dostum. Al sana. Al. Geber. Al. Sen bana zarar veremezsin. Al. Öldüreceğim seni. Al. Al. Şimdi durayım. Yavaşlayayım ve kafanı koparayım. Aa, duramıyorum. Kendimi tutamıyorum. Aa, sandalyem bile kırıldı. Geberteceğim seni. Al. Al sana. Al. Gel buraya. Kaçamazsın. Al. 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 Öldün. Artık bana bulaşamazsın. Al. Sen beni daha tanımıyorsun dostum. Şimdi seni öldürdüm. Eve gidebilirim.
Elleriyle sürünüyor.
Lay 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 lay. Vücudumun yarısı koptuğu için çok üzgünüm. Ama onu öldürdüm. Acaba başka insanlara da böyle yapmış mıdır arkadaşlar? Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Evet, eve gidebilirim.
İşte bu melon tak oluşumu. Bay bay.